Hocam yeni sezon hayırlı olsun tabii ki Galatasaray'ımıza. Yeni sezonun ilk yurt dışı kampı, ilk bölümünü gerçekleştiriyoruz. Bugün ikinci gün, neler söylersiniz?
Biraz sıcak. Tabii ki aslında Avusturya seçme nedenlerimizden biri. Aslında son yıllarda değişen iklimle birlikte buralarda sıcak oluyor ama güzel bir otel, güzel bir saha. Antrenman sahalarının kalitesi çok önemli bizim için. İyi başladık. Dün çalıştık. Bugün iki tane antrenmanımız var. Yarın sabah antrenman yapıp akşam maç oynayacağız. Bu dönem tabii ki hazırlık maçları önemli tabii ki. Yani onları kazanmak, oynamak önemli ama bir yandan da hazırlık maçları bu yüklemenin bir parçası olacak. Yani orada sonuç odaklı olmayacağız. O yüzden bugün çift idman, yarın maç öncesi antrenman ve akşam maç oynayacağız. İlk maçımız daha hazır bir takıma karşı oynayacağız. Ama dediğim gibi süreleri de bölerek bütün oyuncularımızı kullanmaya çalışacağız. Kalabalık bir kadro geldik. Bu kadro genişliği içerisinde hem genç oyuncularımız var, hem geçen sene kiralıktan dönen oyuncularımız var. Hem bu seneki tabii ki kadromuzda tutmak istediğimiz, düşündüğümüz oyuncular var. O yüzden verimli bir kamp bekliyoruz. İyi çalışacağız. 9 günlük bir süre. Yani zaten bu tür kamplarda aslında çok sıkılacak vakit de olmuyor. Yani her gün çift antrenman genelde oluyor. Bu da aslında oyuncuların da otel içerisinde sadece antrenman ve dinlenmeye odaklanmaları. 3 tane de hazırlık maçı. Bu maçlarda dediğim gibi yani sonuç odaklı olmayacağız ama tabii ki Galatasaray takımı çıktığı her maçı kazanmak ister. O yüzden bir yandan da kazanmayı düşüneceğiz. Ama iyi durumdayız. Oyuncularımız döndü. Sadece milli oyuncularımız dönmedi. Türk milli takımdaki olan oyuncularımıza ayın 22'sine kadar izin verdik. Onlar ikinci kampa bizle birlikte gelecekler. Davinson biliyorsunuz o milli takımda herhalde 14'ü gibi onun da bitecek. Devamında da o da bizle beraber bir izin süresinden sonra bizle beraber olacak.
Hocam Icardi formunda gördük, fit gördük en azından.
Yeni sezon hayırlı olsun.
Ve bu sene de forma aslanın ağzında diyebilir miyiz? Batshuayi'nin transferi ve formada rekabetin daha fazla olması ve Icardi'nin fit durumu, neler söylemek istersiniz?
Yani Mauro tabii ki şey olarak daha fiziksel olarak iyi geldi. Bütün oyuncularımız için bu önemli aslında. Tabii ki birçoğu bu dönemi aktif geçirdi. Mauro da onlardan biri. Burada da onları yavaş yavaş özellikle son gelen Mauro ve Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'e de milli takımdan dolayı ekstra bir izin vermiştik Victor Nelsson'la beraber.
Onları biraz daha yavaş tempo ile birlikte takım seviyesine getireceğiz. Mauro için en önemli şey bence sezon başı kampını geçirmesi. Sezon başı kampını bizle birlikte geçirecek, hazırlık maçları oynayacak. Son 2 senede bunu yaşayamamıştık onunla birlikte. O yüzden onun için çok önemli olacak. Yani bütün oyuncular için aslında sezon başı kampı çok önemli oluyor. Yani onların takımla birlikte bu antrenman temposuna girmesi, bunun içerisinde devamlılıkları bizim için çok önemli olacak.
Hocam Galatasaray taraftarının
Yakup Bey, Yakup Bey.
Tamam, sırayla gidelim.
Yakup Bey buyurun.
İstiyorsan sen sor. Ben sorayım istiyorsan.
Sonra,
Galatasaray transferinin Galatasaray taraftarının transfer konusunda bir beklentisi var. Bu konuda da endişeli görüyoruz taraftar.
evet. Şimdi aslında yani en az endişeli olması gereken Galatasaray taraftarı diye düşünüyorum.
Bir mesaj verecek misiniz?
Birincisi tabii ki şampiyon takımın taraftarı. Yani 2 sene şampiyon olmuş takımın taraftarı. Kadro genişliğine baktığında ve bu seneki oyuncu havuzumuza baktığımızda dediğim gibi yani en burada sabırlı olması gereken Galatasaray taraftarı. O yüzden çok çalışıyoruz transfer için ama transfer kolay bir şey değil. Yani transfer yapmak için hiçbir zaman transfer yapmadık. O yüzden en istediğimiz oyuncuları almaya çalışıyoruz. Burada da görüşmelerimiz sürüyor. Yani burada Galatasaray taraftarını bence erken transferle değil, doğru transferle mutlu edeceğiz. Yani bu daha önemli bizim için.
Kampa yetişecek mi hocam mesela böyle bir çalışma var mı?
Yani tabii ki onun için uğraşıyoruz. Yani 2 gün sonra da olabilir, 5 gün sonra da olabilir, bir sonraki kamp da olabilir. Yani burada istediğimiz ve görüştüğümüz oyuncular var. Yani dediğim gibi 1-2 gün sonra da olabilir, daha sonra da olabilir. Yani bu bazen bizim elimizde olmuyor. Sonuçta kulüplere bağlı oyuncular. Yani kulüpleriyle anlaşacaksınız, oyuncuyla anlaşacaksınız. Burada bir süreç alabiliyor. Ama dediğim gibi yani çok erken, hızlı tabii ki yani ne kadar erken getirirsiniz o kadar önemli ama burada en doğrusu sabırla birlikte en doğru transfer bizim için önemli olacak. Şu an elimizde kadro olarak baktığımızda tabii ki yani düşündüğümüz mevkiler var ama hiçbir eksiğimiz de yok. Yani bir yandan baktığımızda ama daha önce de söyledik yani bir sağ bek transferi, bir orta saha transferi zaten bunu hep söyledik, bunu hep düşünüyoruz. Ama şu an elimizde de bu bölgede oyuncular var ama bu transferleri bir an önce bitirmek istiyoruz. Burada başkanımız, yönetim kurulumuz yine Sportif AŞ çok sıkı bir şekilde çalışıyor. Cenk Bey aynı şekilde sıkı bir şekilde çalışıyor. Yani onunla birlikte de yani bu süreci doğru bir şekilde götüreceğiz. Yani Galatasaray takımı aslında yani her gün güçlenerek devam eden, yani bunu sadece saha içinde değil, Saha dışında da güçlenen bir Galatasaray takımı görüyoruz. Burada en son genel kurulda da alınan yetki bence çok önemliydi kulüp açısından. Buradan bütün üyelerimize de teşekkür etmek istiyoruz. Bizim için çok önemli, takım için çok önemli, camia için çok önemli. Yani ileriye dönük Galatasaray'ın önü çok açık. Yani burada da biz saha içerisindeki aynı güçlü oyunumuzu sürdüreceğiz, başarımızı sürdüreceğiz. Camia olarak kenetlendikçe daha da büyüyoruz. Yani hep geçen de bunu söyledim. Yani bu dönem tabii ki sezon başlıyor ve birlikteliğe yine yani geçen sezonun sonu gibi ihtiyacımız var. Sezonun başında da o birlikteliğe ihtiyacımız var. O yüzden yani ben özellikle sabırlı olunmasını, bize güvenilmesini, en doğru transferlerin, yani başkanımız da bunu her zaman söylüyor bize. Yani hangi oyuncu istiyorsunuz, ne istiyorsanız yani en doğrusunu gidin alın diyor. Yani burada bir kısıtlama yok, onu alamayız, öbürünü alamayız diye bir şey yok. O anlamda da tabii ki çok şanslıyız.
Hocam, ligin en iyi forveti Galatasaray'daydı. Mauro Icardi. Ligin en iyi ikinci forvetini de aldı Galatasaray bence. Batshuayi. Öncelikle bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Zaman zaman sezon içerisinde çift forvet 4-4-2 sistemiyle de görecek miyiz?
Ya tabii bu, aslında biz oyun formatı olarak tam 4-2-3-1 oynamıyoruz. Yani Mertens zaten hani forvet özellikle bir 10 numara. Yani Mertens'i de orada zaman zaman Mauro'nun yanında ikili kullandığımız çok maçta oluyor. Zaten rakibi karşılarken her zaman ikili karşılıyoruz. Yani 4-4-2 şeklinde rakibi karşılıyoruz. Ama yani oyuncu hareketliliği şeyine baktığımızda tabii ki farklı profiller olabiliyor. Ama Michy'yi bu anlamda yine bu sistem içerisinde önde ikili de kullanacağız. Yani farklı yerlerde de Mertens'i aynı zamanda aynı şekilde zaman zaman orta sahada da kullandık. Yani 4-1-3-2 gibi önde iki forvetle ki oyunda Mertens'i de kullandık. Bu da bizim kullandığımız formasyonlardan biriydi. Yani oyuncularımızı göreceğiz. Tabii ki maça göre, rakibe göre ve kendi tabii çok fazla maç oynuyoruz bir kere. Yani burada doğal rotasyonlar oluyor. Bizim yaptığımız rotasyonlar oluyor. Bunu net bir şekilde bu sene daha fazla yapmaya çalışabiliriz. Geçen sene doğal rotasyon oldu hep. Yani bütün oyuncularımız süre aldı ama işte sakatlıktan, belki antrenman eksikliklerinden birçok oyuncumuz süre aldı. Yine aynı şey olacak. Yani Michy'nin avantajı tabii ki çok hızlı bir şekilde geldi, takıma katıldı ve gerçekten sanki uzun yıllardır burada oynuyormuş gibi, bu geçen sene de bu grubun içindeymiş gibi arkadaşlarına da çok hızlı bir şekilde adapte oldu. Bence en güzel yanı bu, ülkeye adapte. Zaten İstanbul'da yaşayan bir oyuncu. Takımı tanıyor, ligi tanıyor ve bu anlamda bizim için gerçekten çok önemli bir transfer oldu.
Kaya Bey. Hocam 2 ve 8 numara transferi söylemiştiniz zaten, bakıyoruz demiştiniz. Farklı mevkilere de sürpriz transferler olabilir mi? Ve bu konuyla ilgili çalışmanız var mı?
Evet, yani çalışmamız var. Her mevkiyle ilgili var aslında. Şöyle söyleyeyim, bizim için yani ben hep Mevkileri söylüyorum ama elimizde de gerçekten yine çok iyi oyuncularımız var. Yani o mevkilerde oynayan. Biz burada hep takviye, uzun vadeli takımı başarıya götürecek oyuncular bakıyoruz. Diğer mevkilerde de aynı şekilde olabilir. Yani bir tek yabancı sınırımız var. Yabancı sınırı 12. Biliyorsunuz 17'den 14 artı 3'ten 14'e düştü. Bu sene de 12'ye düştü. Yani çok hızlı bir düşüş bu. Yani aslında baktığınızda yani birçok kontratlı oyuncumuz. Biz Yusuf Demir'i, Matias Ross'u 2 sene önce 21 yaş altı oyuncu olarak aldık ama şu anda elimizde yabancı olarak duruyor. Yani bu anlamda çok hızlı her şey değişiyor ülkemizde. Yani yabancı sayısı çok hızlı bir şekilde değişiyor. Bu sene de bir anda 12 yabancıya indi. Bunda zorluklar tabii ki buna adapte olma sorunu oluyor. İstediğiniz gibi transfer yapamayacaksınız. Ama mevkiler olarak da elinizdeki yabancılardan hem tabii ki bazı oyuncuları göndermek zorundasınız. Başka takımlarda oynamak zorundalar. Ama bir yandan da onların yerine oyuncu getirebilecek miyiz diye düşünüyoruz. Çünkü 12 yabancı biraz daha sizi kısıtlıyor. O yüzden transferde bu anlamda yani iki tane oyuncu kullanacağız tabii ki. Yani iki tane yabancı oyuncu almak istiyoruz. Onun yanında Türk opsiyonları olursa onlara da bakacağız.
Nezih Bey.
Hocam, Barış Alper inanılmaz bir performans sergiledi turnuvada.
Evet.
Gerçekten turnuvanın oyuncularından oldu. Sadece milli takım değil. Hem onun performansını nasıl değerlendirirsiniz hem de geleceğe dair onunla alakalı neler söylemek istersiniz?
Yani turnuvaya baktığımızda bence milli takım olarak yani iki tane önemli oyuncu ön plana çıktı. Yani biri dediğiniz gibi Barış Alper Yılmaz, biri Ferdi. Yani iki tane önemli oyuncu ön plana çıktı. Bu tabii ki benim açımdan yani Barış'ın gelişimini gören, onunla çalışan, onu birçok mevkide kullanan ve bu turnuvayı hazırlayan bir teknik adam olarak bu beni tabii ki çok sevindirdi. Bu tamamen aslında Barış'ın başarısı. Aslında oraya kafa olarak, fiziksel olarak yani 70 maç oynadı. Yani bunu hem fiziksel olarak hem mental olarak yürütmek en çok Barış'ın başarısı. Onu da bu anlamda kutlamak istiyorum. Diğer bütün milli oyuncularımızı aynı şekilde kutlamak istiyorum. Çok uzun bir maratondan geçtiler. Yine aynı şekilde yani Abdülkerim de, Kerem de, Kaan da yani çok fazla maç oynadılar ve bu yaklaşık 12 aya bir seneye yakın bir sene geçirdiler. Onun üzerine milli takıma bu hizmetleri aslında bizim açımızdan, Galatasaray açısından gurur verici. Diğer takımlar için de aynı şekilde. Yani Barış'ın performansı önemliydi. Çok ön plana çıktı. Oynadığı rakiplere karşı hepsine kim olursa olsun üstünlük kurdu. Yani bu anlamda çok mutlu oldum. Yani bunu hak eden hem insan olarak hem de oyuncu olarak bunu hak eden biri. İnşallah önü çok açık. Bu da tabii ki bizle beraber önü açık olsun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşürüz.